Doğum günün, ailen ve arkadaşlarınla bir pastayı paylaşmak için bir bahaneden çok daha fazlasını ifade ediyor. Manevi açıdan doğum günü bir dönüm noktasıdır ve eski yıldan yeniye geçişi temsil eder. Ruhunu yenilemek, geçen yılı düşünmek ve geleceğe bakmak için bir fırsattır. Doğum gününün manevi önemini fark ettiğinde onu anlamlı bir şekilde kutlayabilirsin. Bugünü ruhunu onurlandırmak ve yeni bir başlangıcın enerjisini kucaklamak için kullanabilirsin. Burada doğum gününü daha anlamlı hale getirmek ve bu özel günü güçlü bir ruhsal deneyime dönüştürmek için yapabileceğin ruhani aktivitelerin bir listesini hazırladım. Geçen yıl olanları düşün. Yansıma, seni topraklanmış tutan manevi bir uygulamadır. Hayatındaki kalıpları fark etmeni sağlar ve neyin işe yarayıp neyin yaramadığını belirlemene yardımcı olur. Ayrıca yaşadığın belirli zorlukları ve bunların ruhunu nasıl şekillendirdiğini anlamanı sağlar. Bununla birlikte düşüncelerini değerlendirdiğinde seni neyin engellediğini ve mevcut düşünce kalıplarından kurtulmak için neler yapabileceğini açıkça görebilirsin. Diğer bir deyişle geçmiş yılını düşünmek, yeniye yer açmak için bir basamaktır. İyi şeyler için minnettarlığını ifade et. Minnettarlığı ifade etmek manevi bir uygulamadır. Zihinsel berraklığı ve farkındalığı arttırır. Aile, arkadaşlar, sağlık, ev, iş ve diğer kaynaklar gibi hayatındaki güzellikler için minnettarlığını ifade ettiğinde evrenin seni desteklediğini onaylamış olursun. Bu şekilde daha olumlu bir ruh hali yaratırsın ve karşılığında iyi şeyler alma olasılığın artar. Ayrıca minnettarlığını ifade etmek hayatındaki güzellikleri fark etme becerini arttırır ve onları takdir etme olasılığın artar. Arzularını çekmek için bir vizyon panosu oluştur. Bir vizyon panosu oluşturmak, doğum gününde yapabileceğin eğlenceli ruhani aktivitelerden biri olabilir. Bir vizyon panosu oluşturmak zor değildir. Öz farkındalığını arttıran ve niyetini güçlendiren bir uygulamadır. Nasıl oluşturacağına aşina değilsen endişelenme. Sadece birkaç malzeme ve biraz boş zaman gerektirir. Bir vizyon panosu hayallerini, hedeflerini ve arzularını ifade eden fotoğraflar, kelimeler ve resimlerden oluşan bir düzenlemedir. Vizyon panona arzu ettiğin hedef veya sonuçla birlikte bir veya iki fotoğrafını yerleştir. Neyi başarmak istediğini veya deneyimlemek istediğin diğer olumlu şeyleri açıklayan kelimeleri de eklemeyi unutma. Önümüzdeki yıl için bir veya daha fazla niyet belirle.
Niyet belirlemek, evrenin daha yüksek güçleriyle uyumlanmana yardımcı olan manevi bir uygulamadır. Niyetlerin doğru hizada olduğunda istediklerini gerçekleştirme olasılığın artarken istemediğin şeyleri gerçekleştirme olasılığın azalır. Niyetler, düşüncelerinin ve duygularının güçlü beyanlarıdır. Hayatında düzenleyici bir prensip olarak işlev görürler. Enerjinin ve eylemlerinin akışını yönlendirirler. Bu uygulama oldukça basittir. Sadece yeni yılda oluşturmayı düşündüğün şeyi açıklıkla ifade etmen, söylemen veya yazman gerekiyor. Manevi bir inzivaya katılmayı seç. Manevi inzivalar, manevi alemle bağlantını derinleştirmenin, bilincini genişletmenin, diğer enerji varlıklarıyla bağlantı kurmanın ve ruhunu yenilemenin etkili bir yoludur. Aynı zamanda hayatında edindiğin dersleri tekrar keşfetmenin ve onları hayatına entegre etmenin de harika bir yoludur. Doğru ruhsal inziva, daha yüksek enerjilerle uyumlanmana izin verir ve yaşamının titreşim frekansını yükseltmene yardımcı olur. Öyleyse devam et ve bir inzivaya katılmayı seç. Muhtemelen bu deneyimden ruhunun bilgeliğine ve olağanüstü bir hayat yaşama yeteneğine olan inancını tazeleyerek çıkacaksın. Doğum gününde maneviyatını yükselt. Maneviyatını yükseltmenin yolu seni ilahi olanla temasa geçiren faaliyetler yapmaktır. Örneğin şarkı söylemek daha derin bir bağlantı duygusu yaratır. Çünkü kendi sesinin enerjisini kullanarak isteklerini hayata geçirmeye çalışırsın. Meditasyon yapmak, içsel benliğinle ve evrensel bilinçle bağlantı kurmana yardımcı olur. Benzer düşünen insanlardan oluşan bir manevi yolculuk grubuna katılmak, evrensel enerjiyi kanalize etmene ve günlük deneyimleri ruhsal deneyimlere dönüştürmene izin veren etkinlikler yapmanı destekler. Bu şekilde ilerledikçe manevi yolunu paylaşan insanlarla birlikte büyüme ve ilerleme sağlarsın. İçinde manevi güçlenme bul. Manevi güçlendirme, ilahi olanla güçlü bir bağlantı oluşturmayı ifade eder. Kendi kendinin efendisi olmak ve kimsenin ya da hiçbir şeyin sana hükmetmesine izin vermemek demektir. Kendinden emin, huzurlu ve tatmin olmuş olmak demektir. Artık sana hizmet etmeyen şeyleri bırak. Hayatta ilerlemek, seni geride tutan her şeyi bırakmak ve yeniyi kucaklamakla ilgilidir. Kelebek kozasından çıktığı gibi yeniye yer açmak için eskiyi bırakmak gerekir. Doğum gününde artık sana hizmet etmeyecek şeyleri bırak. Belki seni geride tutan biri var. Belki de gitmesi gereken geçmiş bir ilişkiyi bırakman gerekiyor. Bazen geçmişe bağlı olduğumuz için artık bize hizmet etmeyen şeylere tutunuruz. Ancak onları bırakmazsak bizi geride tutmaya devam ederler.
Evini düzenlemeye odaklan. Evindeki düzensizliği ortadan kaldırmak, farkındalığını arttırarak önemli konulara odaklanmana yardımcı olur. Fiziksel birikimlerden kurtulduğunda hayatına yeni şeyler eklersin. Aynı zamanda evini düzenlemek, hayatının kontrolünü geri almana ve gücünü yeniden kazanmana imkan tanır. İçgüdülerin sana ne yapmanı söylüyorsa onu yap. Doğum gününde yapabileceğin bir diğer ruhani uygulama da sezgilerine güvenmek ve ona göre hareket etmektir. Emin olmasan bile içgüdülerin sana ne yapman gerektiğini söylüyorsa onu yap. Buradaki temel fikir, sezgilerin içindeki ilahi enerjinin daha yüksek bir ifadesidir. Sezgilerine göre hareket edersen yaşamında rehberlik ve yön bulacaksın. Aksi takdirde sezgiler yine de ne yapman gerektiğini sana iletecektir. Sonuç olarak kontrolü bırakabilmen ve yüksek benliğine güvenebilmen mümkün olacak. Maneviyatını sanat yoluyla yoğunlaştır. Sanat, benzersiz içsel benliğini ifade etmenin ve hayatta odaklanmak istediğin mesajları kodlamanın bir yoludur. Aynı zamanda evrende rezonans yaratmanın ve daha yüksek güçlerle bağlantı kurmanın bir aracı olabilir. Sanat seni daha canlı ve ilham verici kılabilir. Bir portre çizmek, hedefini göz önünde bulundurarak bir resim yapmak, niyetini simgeleyen resimlerle bir kolaj oluşturmak, bu sanatsal uygulamalar içsel ifadeni ve yaratıcılığını güçlendirecektir. Meditasyon yoluyla ruhunu besle. Meditasyon, evrenle bağlantı kurmanın harika bir yoludur. Bu süreç içsel ilahi enerjiyi harekete geçirmenin yanı sıra daha yüksek evrensel enerji kaynaklarıyla bağlantını derinleştirmeni sağlar. Ayrıca meditasyon, gücünü yeniden kazanmana, hayatındaki zorlukların üstesinden gelmene ve istediğin kişiye dönüşmene yardımcı olur. Doğum gününde oturup gözlerini kapatarak yaklaşık on beş dakika meditasyon yapmak için mükemmel bir fırsatın var. Her şey evrensel enerjiyle uyum sağlamak, akışa teslim olmak ve yaşamındaki ruhsal bağlantıyı bulmakla ilgilidir.